Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli umreci kardeşlerimiz, bulunduğumuz mekan Uhud. Özellikle şunu söyleyeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sık sık burayı ziyaret eder. Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz derdi. Hatta bir ziyaretinde burada bir zelzele oldu. Dedi ki sakin dur, üsküt ya Uhud. Senin üzerinde bir nebi, bir sıddık, bir şehit var dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi Hazreti Ebu Bekir bilesinde ve Hazreti Hamza. Savaşı şöyle kısaca bir anlatayım. Uhud'la ilgili, Uhud Savaşı ile ilgili üç dört tane menkıbe anlatıp çok fazla uzatmayacağım. Sonra yürüyeceğiz. Hazreti Hamza'nın ve yanındaki iki şühedanın bulunduğu mekanı ziyaret edip Fatiha okuyup döneceğiz. Efendim Uhud savaş olarak üç merhaleden oluşur. Fakat peygamberin sözünün üzerine söz söylendiğini, daha sonra da peygamberin verdiği talimata uyulmadığında neler olduğunun göstergesi, sonuçları bu Uhud'da cereyan etmiştir. Bedir Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurduysa bütün sahabe ona uydu. Bedir'de galip gelmenin vermiş olduğu coşkuyla Uhud'da savaşa Mekkeliler gelirken Efendimiz dedi ki Medine'de duralım, Medine'yi savunalım. Özellikle Ensardan bir kısım gençler savaşmak, müşriklere karşı bir heyecan, bir şey, ya Resulallah savaş meydanına çıkalım. Çok ısrar ettiler. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara uydu. Zırhını giydikten sonra yanlış yaptıklarını anladılar. Geldiler dediler ki ya Resulallah biz yanlış yaptık. Geri duralım. Efendimiz buyurdu ki bir peygamber zırhını giydikten sonra daha o zırhı çıkarmaz. Uhud'a gelindi. Uhud'da tedbirler alındı. Şu gördüğümüz şu küçük tepe Okçular Tepesi. Ama böyle değildi tabi. Aradan bin dört yüz yıl geçmiş. Yağmurlar, bin dört yüz yıldır hacıların çıktıkları, indikleri, bir kısım hacıların taşından toprağından cebine doldurdukları bu tepe eridi. Buraya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kısım okçuları buraya yerleştirdi. elli tane. Başlarında Hazreti Abdullah vardı. Dedi ki savaşı kazansa hiç kafir ve müşrik kalmasa dahi burayı terk etmeyin. Daha o zaman Halid bin Velid İslam'la şereflenmemiş. Müşriklerle beraber.
Şu arkada gördüğümüz mekan, işte biraz sonra gideceğiz. Hazreti Hamza Efendimizin bulunduğu yer. Orada savaş başladı. Savaşın ilk merhalesinde Müslümanlar galip geldiler. Müşrikler dağılmaya başladılar. Dağılmaya başlayınca okçular buradan tepeden ganimet peşine düştüler. Nasıl olsa savaşı kazandık. Hazreti Abdullah ne kadar ısrar ettiyse kırk beş tanesi terk etti indi. beş kişi kaldılar. O zamana kadar atlılarla özellikle arka tarafta bekleyen, şu taraftan Mekke tarafından geliyor Halid bin Velid, arkadan gelerek okçuları burada beş tane kalan okçuyu şehit etti ve Müslümanların arkasına dolandı. Oraya dolanınca diğer müşrikler baktılar ki arkadan Halid bin Velid Müslümanları kuşattı, geri döndüler. Geri dönünce Müslümanlar iki ordu arasında kaldı. İkinci merhalede, birincide galip gelen Müslümanlar ikinci merhalede mağlup duruma düştüler. Başta Hazreti Hamza Efendimiz olmak üzere yetmiş tane şehit verildi. yetmiş tane şehit. Sonra Efendimiz ve sahabesi Hazreti Hamza'yı ziyarete geçtiğimizde oradan göstereceğim. Karşı tarafta asıl Uhud Dağı karşı taraf. Uhud Dağı karşı taraf. Uhud Dağı'nın eteklerine sığındılar. Tam karşı köşede, orada da yine gösteririm, bir mağaraya girdiler. Çıkması çok zor bir yer. Biz çıktık bir iki defa. Hocam da çıkmıştır eski gelenler. Sonra Suudlular millet mağarayı ziyaret ediyor diye kapattılar. Oysa mağarada inanın peygamberin kokusu hala duruyor.
Evet.
Öyle bir koku var ki böyle aklınız durur. Öyle güzel bir koku. Oraya sığındılar. Sonra müşrikler çok bağırdılar. Efendimiz'e hitap ettiler. Geri çekildiler. Müslümanlar o eteklerde hepsi mevzilendi. Mevzilenince müşrikler baktılar ki Müslümanlar yeniden toparlanıyor. Şu tarafa doğru, bu tepenin arkasından Mekke'ye doğru hareket ettiler. Sonra Hazreti Ali Efendimiz'le birlikte bir birlik onları aşağı yukarı bayağı bir buradan bir saatlik mev- mevkiye kadar takip ettiler. Onlar kaçtı, bunlar kovaladı ama daha bir savaş olmadı. Savaşın kısaca özeti bu. Uhud'da yaşanan üç tane menkıbe anlatacağım size. Çok önemli. Birincisi Musab bin Umeyr. Mekke'nin en zengin ailelerinden birinin çocuğu. İman etti. Annesi babası seni mirastan reddederiz gibi çok şeyler söyledi, iman etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicretten önce Musab bin Umeyr'i Medine'yi hem insanlara İslam'ı tebliğ etmek hem de Kur'an'ı öğretmek için gönderdi. Medine'de ilk cuma namazını Musab bin Umeyr kıldırmıştır. Musab bin Umeyr Peygamberimize haber gönderdi nasıl yapacağını. Onlara iki rekat namaz kılıp yüksek bir yere çıkıp onlara bir hitap etmesini, sonra da bir Koyun kesip millete ikram etmesini söyledi. Musab bin Umeyr Peygamber aleyhissalatü vesselama sahabe içerisinde en çok benzeyen bir kişiydi. O burada şehit edilince müşrikler yaygara çıkardılar, Muhammed öldü diye. Savaşın ikinci merhalesinde Müslümanların dağılmasına da o çok vesile oldu. O Mekke'nin en zengin insanın oğlu Musab bin Umeyr şehit edildiğinde üzerindeki elbise o kadar bir farklıydı ki yukarıya çekiyorlar, başı kapanıyor, ayakları açıkta kalıyor. Ayaklarına indiriyorlar, başı açıkta kalıyor. Bugün en zengin bir insanın çocuğunu düşünün. Burada İslam için nasıl bir mücadele verilmiş. Bir kişi, bir diğeri Hanzala, Hazreti Hanzala. Hazreti Hanzala yeni evlenmişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu Uhud'a getirmedi. Akşam daha düğününü yapmış. Sabah kalktı ki Uhud'da savaş başlamış. Hızlı bir şekilde Uhud'a geldi ve Uhud'da şehit oldu. Sonra savaş bittikten sonra bir gün hanımı geldi, dedi ki ya Resulallah, Hanzala helak oldu. Hanzala helak oldu dedi ya Resulallah. Hayırdır? Biz de dedi, yeni evlendik. Hanzala akşam yattık, sabahleyin kalkıp banyo yapmadan Uhud'a savaşa geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm etti. Dedi ki ben de çok taaccüp ettim. Bu niye böyle oldu diye. Ne oldu ya Resulallah? Melekler Hanzala'yı aldılar, yıkadılar dedi. Hiçbir şehit yıkanmaz. Bu niye yıkandı diye taaccüp edip duruyordum dedi. Yani evlendiği gece sabah kalkıp buraya savaşa geliyor. İmanın aşkı, İslam'ın yükselmesi, yücelmesi, yeryüzüne hakim olması için sahabeler ne mücadele verdiler. Bir diğeri Ebu Dücane. Allah ondan razı olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'a savaşa başlamadan önce bir kılıç çıkardı. Dedi ki bugün bu kılıcın hakkını kim verecek? Herkes birbirine baktı. Ebu Dücane kıpkırmızı bir elbise giymişti. Bizim Hazreti Hamza nerede? Dün o kırmızı giymişti. Hamza gibi böyle kırmızı giymişti. Dedi ki ya Resulallah ben o kılıcın hakkını veririm. O kılıç eğilip bükülene kadar kılıçla savaştı ve şehit oldu. Şehit olduğunda üzerinde yetmişin üzerinde yara vardı. Uhud Müslümanların ders alacağı, peygambere itaatsizliğin, sözünün tutulmamasının nelere mal olacağının bir göstergesidir. Ayrıca Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da Estaizu billah ve la tegulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un velâkin la teş'urun. Sakın, sakın diyor Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyiniz. Bilakis onlar diridirler fakat siz bunu tam anlamıyla idrak edemezsiniz. Bunun şuurunda değilsiniz. Bir başka ayeti kerimede de وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ.
Siz diyor zannediyor musunuz ki diyor Allah yolunda öldürülenler ölüdürler. Hayır. Onlar diridirler. Allah'ın katında onlar rızıklanıyorlar diyor. Bunun delili olarak bu Uhud'da savaşıp şehitler defnedildikten sonra şimdi biraz sonra ziyaretine gideceğiz. Hazreti Hamza Efendimizin bulunduğu o bölgede, ablacığım yanaşabilirsin hafif. Orada bu bölgede altmış yıl sonra çok korkunç bir yağmur ve bir sel felaketi yaşandı. O selde Hazreti Hamza Efendimizin ve yanında bulunan yetmiş şehidin kenarda olanları sel böyle aldı götürdü. Birçoğunun cesedi dışarıda kaldı. Medine'den o selden sonra, yağmurdan sonra geldiler ki o selin götürdüğü yerlerden şehitlerin bedenlerinden kanlar akıyor, kanlar. altmış yıl geçmiş. Yanaştılar ki hepsi sanki daha dün defnedilmiş. altmış yedi tanesi karşıdaki köyün oradaki mezarlığa taşındı. Sıra Hazreti Hamza'ya geldi. Hazreti Hamza'nın bedenini buradan almaya kalkınca Uhud'da bir sarsıntı oldu. Deprem oldu. Birden durdular götürmek isteyenler. Şaşırdılar ne oluyor diye. Beş dakika durdular, baktılar bir şey yok. Tekrar dediler. Hadi kazın çıkartalım Hazreti Hamza'yı. Tekrar Uhud bir daha sarsıldı. Üçüncü defa dediler ki demek ki Uhud Hazreti Hamza'yı vermek istemiyor. Ve onun yanında ondan sonra kalan iki şehidi de burada bıraktılar. Hazreti Hamza Efendimizle birlikte iki kişi karşıda. Şimdi orayı ziyaret edip dua edeceğiz. Dolayısıyla da Cenab-ı Hak bizleri iman ettiğimiz İslam'ı beynimizde hakiki manada algılamayı, onu kalbimize indirmeyi, sonra da yaşamayı nasip eylesin.
Amin.
Özellikle anlatmakla birlikte yaşayarak diğer insanlara örnek Müslüman olabilmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin.
Cenab-ı Hak buraların feyzinden, bereketinden istifade edenlerden eylesin.
Amin.
Buraya biz Umre'ye geldik. Umre tamir etmek, imar etmek demektir. Hatalarımızı, kusurlarımızı tamir ederek, dönerek, dönebilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbim bugünkü ziyaretlerimizi kabul eylesin.
Hocam bir ekran atayım mı? Ee, şimdi Uhud'la alakalı Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresi var. Uhud'la alakalı. Gittiğiniz zaman, eve gittiğiniz zaman otele <clears throat> Ali İmran suresinde Uhud Savaşı'nın başından sonuna kadar ne, ne oluyorsa hepsi anlatılıyor. Bedir Savaşı hakkında bilgi almak isterseniz de Kur'an-ı Kerim'de Enfal suresi var. Bedir Savaşı hakkında bilgi veriyor. Burada bu savaşta peygamber var. Bedir'de de peygamber var. Orada peygamber Müslümanlar galip. Burada peygamber Müslümanlar mağlup. Ama peygamber var. Niye galip olmadı? Mağlup olduk. Etrafındaki insanlar Allah'ı, ahireti, hocamın dediği gibi bir an unuttular. Dünya malına tamah edince Allah onlardan yardımını çekti.
Müslümanlar şu anda dünyada mağlupsa bizim dünyaya olan bakışımız çok fazla olduğu için Allah bize yardımını çekiyor. Allah şu anda dünyada Yahudilerin yanında. Çünkü Yahudiler dinleri için gece gündüz çalışıyorlar. Allah da onlara yardım ediyor. Biz Müslümanlar dinler, dinimiz için değil de dünyamız için çalıştığımız için bugün Uhud'da Müslümanların kaybettiği gibi biz de kaybediyoruz. Kazanmak istersek Yahudilerin düşündüğü gibi inanç Allah yolunda, dinimiz yolunda gayret et, etmeliyiz. Yani aslında ben e, yani hocama burada bir ekleme yapmak istedim. Çok çok sağ olun.
Evet hocam, Allah razı olsun. Arkadaşlar şöyle yürüyelim. Birbirimizden ayrılmayalım. Ee, Hazreti Hamza ve Mücahit Ağa'yı ziyaret edip Fatiha okuyup dönelim inşallah.